Merhaba. Genelde insanlar değişmez derler ama ne yazık ki bazı Hollywood yıldızlarına baktığımızda bunu söylememiz mümkün olmuyor. Hollywood'un plastik cerrahi çılgınlığı, halk tarafından sevilen yüzlerin yıllar içinde bariz şekilde değişmelerine sebep oldu. Bazı ünlüler genç görünmek için büyük meblağlar harcarken, bazıları ise görünüşlerini hiç umursamıyor. Bütün bu genç yaşlılar maalesef çok gülünç görünüyorlar. Zamanın getirdiklerine karşı mücadele anlamsızdır. Kendinizi formda tutmak ve sağlığınızı elden bırakmamak en iyi yoldur. Kimse elli yaşındayken yirmi yaşında gibi görünemez. İşte Brendan Fraser. bin dokuz yüz doksan yedi yapımı George of the Jungle filminden hatırladığımız aktör o zamanki gibi son derece fit ve yakışıklı görünmüyor artık. Aktör tamamen tanınmaz halde ancak çok zor zamanlar geçirdiği için hayranları onu koruyor. Sonuçta hiç kimse birkaç kilo alıp yaşını göstermeye başladığı için bir kişiyi suçlayamaz. Ayrıca o hit filmin üzerinden de uzun yıllar geçti. Brendan bin dokuz yüz doksan sekizde Afton Smith'le evlendi ve çiftin üç çocuğu oldu. on yıl sonra çift boşanma davası açtı ve bu kolay olmadı. Ne de olsa ortada paylaşılacak bir servet vardı. Davadan sonra Brendan nafakasının azaltılması talebiyle tekrar mahkemeye başvurarak eski karısını ve çocuklarını desteklemek için yılda dokuz yüz bin dolar ödeyemeyeceğini belirtti. Ve bu büyük olasılıkla doğruydu çünkü aktörün eski ihtişamına rağmen elinde sadece yeni bir mumya filmini çekebilme umudu kalmıştı. Eski eşi ise aktörü servetini saklamakla suçladı. Buna ek olarak Brendan uzun süredir devam eden sakatlıkları nedeniyle birkaç ameliyat geçirdi. Tüm bu olaylar nedeniyle oyuncu depresyona girdi ve görünümündeki sert değişiklikler oyuncuyu alay konusu yaptı. Mickey Rourke birinin dış görünüşünü dikkatsizce kullanılmasının ona neler yapılabileceğinin en iyi örneği. dokuz buçuk hafta ve Vahşi Orkide'den sonra seks sembolü haline gelen seksenlerin en yüksek ücretli aktörlerinden biri, doksanlarda Hollywood'dan ayrıldı ve gençliğinde en sevdiği spor olan profesyonel boks işine geri döndü. Bu da aktörün yakışıklı yüzünün pirzolaya dönüşmesine neden oldu. Aktör dört beyin sarsıntısı geçirdi. beş kez burnunu, altı kez kolunu ve elmacık kemiğini kırdı. En sonunda parmaklarında his duyusunu kaybetti. Hareketlerinin koordinasyonu bozuldu, boksu bırakmak zorunda kaldı. Ayrıca disiplinsizliği ve alkole olan düşkünlüğü yüzünden Hollywood'daki yapımcıların hiçbiri onu istemiyordu. Yüz germe, saç ekimi ve diğer birçok cerrahi prosedürü içeren bir dizi ağrılı plastik ameliyatı, Mickey'i eski çekiciliğine geri döndürmek yerine tam tersine görünüşünü alay konusu yaptı.
Mickey tüm bu değişiklikler hakkında basitçe, "Yüzümü eski haline döndürmek için yanlış adama gittim" dedi. Yine de aktör zirvedeki fiziksel formuyla gerçek bir dövüşçü ve atlet olduğunu gösterdi. Bu nedenle The Wrestler filminde en iyi erkek oyuncu dalında Oscar adaylığı alması uzun sürmedi. Eski filmlerimde kendimi gördüğümde üzülüyorum. İnsanın kendisinin kötüleştiğini görmesi korkunç bir şey diye itiraf etti. Tekrar para kazanmaya başlayan aktör aktif olarak eski görünümünü geri kazanmaya çalışıyor. Yeni operasyonlar geçirdi ve şaşırtıcı bir şekilde her ne kadar eskisi gibi olmasa da çok daha iyi görünmeye başladı. Zaten aktörün yaşı altmışın üzerinde. Bu yaşta hiçbir cerrah sizi otuz yaşına geri döndüremez. Sylvester Stallone doksanlarda kaçan gençliğini özel prosedürlerle geri kazanmaya çalıştı. Bu cerrahi operasyonları o kadar güzel yaptılar ki halk hiçbirinden şüphelenmedi. Ancak iki binlerin ikinci yarısında geçirdiği bir operasyon sırasında bir şeyler ters gitti. Sonuç olarak oyuncunun yüzü çok şişti ve eski şeklini sonsuza dek kaybetti. Seyircinin aksiyon yıldızının yeni görünümüne artık alışması gerekiyordu. Şimdi seksenlerin süperstarını sadece gözlerinden tanıyabilirsiniz. Ne yazık ki aktör bundan ders almadı ya da eski görünümünü geri kazanmayı umuyor. Fotoğraflarından yıldan yıla nasıl değiştiğine bakılırsa güzellik enjeksiyonları, yüz plastik cerrahisi, yumuşak doku kaldırma ve botoks enjeksiyonları hala aktörün hayatında önemli bir yer tutuyor. Ve bu prosedürler için düzenli olarak büyük meblağlar aktörün cebinden çıkıyor. Hafif şişkinlik hala yaşa bağlı olan ince kırışıklıklarını kapatamıyor. Deneyler yetmiş yaşının üzerindeyken bile devam etti ve hala Demir Rambo bir mucize olacağını ve dünyadaki tüm kadınların çıldırdığı, hüzünlü gözlerle bakan o genç ve kaslı adam olabileceğini umuyor. Kaslarında her şey yolunda, yetmiş dört yaşında bile olsa hiç fazla kilosu yok. Geri kalanına gelince durum oldukça üzücü. Cannes Film Festivali'nin kapanışında eşi ve kızıyla birlikte verdiği görüntü kasvetli bir izlenim bıraktı. Yüzü hareketsiz bir maske gibiydi. Artık burada dursa iyi olur, yoksa onu Rocky'nin bir sonraki bölümünde kimse tanıyamayacak. Cameron Diaz artık şefkatli bir anne. O ve eşi bebeklerini büyütüyorlar. Bebekleri taşıyıcı anne prosedürüyle otuz Aralık iki bin on dokuzda doğdu. Çift dadı tutmamaya ve ilk çocuklarına kendileri bakmaya karar verdi. Ebeveynlik onların ana işi haline geldi çünkü her zaman bebekle birlikte olmak istiyorlar. Aktris sinemadan ayrılmayı başardı çünkü Hollywood'un en yüksek ücretli on aktrisi arasında bulunduğu kariyeri boyunca milyonlarca dolar kazanmayı başarmıştı.
Yıldız kırışıklıkları ve sarkan yüzünden utanmıyor. Ancak Hollywood filmlerinde Cameron'u genç ve çekici olarak hatırlayan izleyiciler, onun şu anki görünümü karşısında biraz şaşırıyorlar. Son zamanlarda Yıldız sosyal medyada canlı yayın yaparak bir makyaj sanatçısıyla çevrimiçi sohbet etti. Kadınlarla makyaj teknikleri ve kişisel bakım sırlarını tartıştı. Hayranları sadece onu dinlemekle kalmadı. Aynı zamanda Yıldız'ın görünümü hakkında aktif olarak yorum da yaptılar. Birçoğu aktrisin alnında ve gözlerinin köşelerinde çok fazla kırışıklığın yanı sıra yüzünün sarktığını da belirtti. Aktris daha önce botoks enjeksiyonları kullanmıştı ve bunun için de çok pişman olarak "Yüzümü çok değiştirdi ama kötü yönde. Hayır, daha fazlasını istemiyorum. Bana ait olmayan bir yüz yerine aynada yaşlanan yüzümü görmeyi tercih ederim" demişti. Matthew Perry bin dokuz yüz doksanlarda Friends dizisiyle ün kazandı. Şöhretle birlikte yıldız hastalığı da geldi. Matthew çekimler sırasında uyuşturucu almaya başladı. Sorununu rol arkadaşlarından saklamayı başardı ama çok geçmeden gerçek ortaya çıktı. Karşılaştıklarında ona selam bile vermeyen rol arkadaşları da dahil olmak üzere Friends dizisindeki tüm meslektaşlarıyla iletişimi kestiği biliniyor. elli iki yaşındaki oyuncunun uyuşturucu sorunlarının neredeyse ünü kadar uzun sürdüğünü maalesef belirtmek zorundayız. Perry'nin sorunları bin dokuz yüz doksan yedide bir jet ski kazasından sonra bağımlı hale geldiğinde başlamış gibi görünüyor. Aynı yıl yükselen yıldız Minnesota'daki rehabilitasyon merkezine gitti ve ardından yaşadıklarının başına gelen en kötü şey olduğunu söyledi. Bir zamanlar dizi için senaryo yazarken başarıyla kullandığı yetenekli oyunculuğu, zekası ve kelime oyunlarıyla ünlü bir sembol haline gelen aktör son yıllarda kendi görünüşüne hiç dikkat etmedi. Fazla kilolu ve dağınık görünen yıldız hayranlarını çok üzdü. Böyle görünmesi için aslında bahanesi ve nedenleri vardı. Çünkü çok uzun zamandır, yaklaşık otuz yıldır uyuşturucu ve alkol bağımlısı olduğunu kamuoyuna itiraf etti. Özellikle ünlü televizyon dizisinde oynarken günde yaklaşık bir litre sert içkiyle beraber üç düzine kadar ilaç içeren haplar alıyormuş. Uyuşturucu bağımlılığından kurtulması uzun ve zor olan ama sonunda iyileşen aktör, uyuşturucu bağımlıları ve alkolikler için bir rehabilitasyon merkezi açtı.